Dar alanda U dönüşü, direksiyon sınavının en dikkat gerektiren manevralarından biridir. Birinci kural, bu dönüşü en fazla 3 hamlede tamamlamamız gerekir. Manevra sırasında çizgilere ya da sınırlara kesinlikle temas edilmemelidir. Dönüşe başlamadan önce sol sinyal verilir ve direksiyon sola kırılarak ilk hamle yapılır. İkinci hamlede araç geri vitese alınır, direksiyon sağa çevrilerek kontrollü bir şekilde geri gelinir. Üçüncü ve son hamlede direksiyon tekrar sola çevrilir, çıkış yapılır ve dar alanda U dönüşü başarıyla tamamlanır. Kontrollü, sakin ve kurallara uygun yapılan bir manevra, sınavda başarıyı getirir.